Hanımlar, beyler, başlıyor.
Why not? Ben Stella.
Ben Joy.
Evet, bu haftaki bölümümüzün ne olduğunu biliyor musun Joy?
Nedir?
Biz geçen hafta konuşmamızı bitirirken dedik ki çok güzel bir film izleyeceğiz bu hafta dedik. Bu hafta izlediğimiz filmden biraz bahsetmek istiyoruz. Biliyorum ki çoğu insan izlemiştir bunu çünkü çok ama çok önemli biri oynuyor filmde.
Çok sevdiğimiz.
Bir tanemiz Johnny. Ben daha önce izlememiştim ama dediğim gibi bu benim hatamdır. Ayda yılda bir oluyor bu arada.
Ben de Stella'nın izlemediği film bulunca hemen aa sen bunu izlemedin mi? Muhakkak izlemelisin diye izletiyorum. <laughs>
Güzel bir film. Kara komedi gibi.
Çok severim. Bu arada film iki bin on iki yapımı bir Tim Burton filmi. Tim Burton'ın filmlerini zaten genel olarak severim ve çoğu insanın da sevdiğini düşünüyorum. Sevmeyeni az bence. Bazı filmleri bir uçuk kaçıklıktan mıdır nedir? Arada kalıyor. Yani Johnny'yi de oynatsan o film arada kalıyor.
Evet. Ya ben izlerken bir şey söyledim. Acaba dedim bilerek böyle rollerde Johnny Depp'i mi koyuyorlar? Çünkü Johnny Depp bu rolleri kaldırabiliyor yakışıklılığıyla.
<laughs>
Ne kadar makyajı kötü olursa olsun.
Ne kadar çirkinleştirmeye çalışırlarsa çalışsınlar.
Aynen. Kesinlikle her zaman çok yakışıklı oluyor. Bilerek oynatıyorlarmış gibi geliyor bana.
Aşırı yakışıklı bir insan rolünde oynatırlarsa dünya dengesi bozulabilir diye <laughs> böyle bir şey yapıyor olabilirler.
Olabilir. Her role çok uyumlu bu arada.
Biz Johnny'yi çok severiz. Bence harika bir oyuncu. Artı anlamlandıramadığım bir karizması var. Hiç sönmüyor. Karanlık Gölgeler filmini izledik.
Dark Shadows. Çok güzeldi.
E, film klasik Perili Köşk filmlerinden esintiler veriyor. Tabii ki bu çok klasik anlatılmış bir film değil. Çok komedi unsurları da var ama bir güldürü değil. Mizahı çok güzel. Estetiği, sanatı zaten çok güzel. Oyunculuklar desen ayrı bir güzel. Ben konuyu da severim. Ben klasik Perili Köşk severim çünkü. Artı vampirler, cadılar, büyücüler, kurt adamlar.
Dahası Johnny Depp var.
Dahası Johnny Depp var. Dop dolu bir film.
Ee, Helena'cığımız da.
Helena'cığımız da var.
Evet.
Helena'cığımız Johnny ile beraber pek çok filmde oynuyor. Çoğu Tim Burton filmi. Bu filmler iki bin onlarda falan böyle neredeyse iki yılda bir film çıkarıyorlardı. Mükemmel, enteresan konularda filmler bunlar. Kankası falan ya.
Olabilir. <laughs> Tim Burton'un kalemine sağlık diyorum.
Çok iyi, çok iyi. Muhakkak izleyin.
Ben filmi bitirdiğimizde şey dedim. Bunun ikincisi yok mu?
Konu bitiyor evet ama ikinci çıkmasına o kadar müsait bitiyor ki ve o kadar tatlı bir film ki keşke ikincisi çıksa diye kapılara dayanıyorsun ama maalesef.
Evet. Helena'cığımız bu arada filmde Johnny Depp'in sahibi olduğu evinde çalışan bir doktor. Ben ikinci bir film beklerdim. Doktorun intikamı.
<laughs> Ev dedin ama şato.
Pardon.
Böyle bir Drakula şatosu ayarında. İçeride bahçede arabayla gidiyorsun eve ulaşmak için. Öyle bir avlu, öyle bir güzellik.
Bizim Los Angeles evleri bölümünden sonra bende ev kaldı.
Johnny'yi nasıl buldun? Yani öylesine sordum.
Bunlar nasıl sorular?
<laughs>
Johnny müthişti. Oynadığı karakterin adı Barnabas.
Çok yaygın bir isim değil.
Barnabas aslında bir İncil adı. Aslında bu benimsenen dört tane İncil'den biri değil.
Dörtten de mi fazla İncil var ya?
İncil sonradan değiştirildiği için çok fazla sayıda İncil var. İncil var denmez de İncil'in <laughs> versiyonları var diyebiliriz.
Versiyonu var.
Barnabas da İslami figürlerin söylediği, evet, <laughs> son kitaba atıf yapan, son kitabın geleceğini söyleyen bir İncil tipiymiş.
Öngörülüyor, öngörüyormuş.
Bu yüzden Müslüman ülkeler genellikle bu İncil'i kabul ettiklerini söylüyorlar.
Bu arada bahsettiğimiz filmde altmışlarda bir Amerikan dizisinden uyarlamaymış. Bir ufak baktık böyle siyah beyaz klasik dönemde güzel çekilmiş, uğraşılmış. Addams ailesinin ilk dizisi ayarında hoş bir diziye benziyor.
Peki sen izleyebilir misin böyle siyah beyaz çok eski bir dizi?
Konusunu beğenirsem izlerim. Ben çünkü eski olunca benim için bir şey fark etmiyor ya. Kalitelisi hala kaliteli oluyor. Bazı espriler eskiyor, efektler tabii ki eskiyor falan ama önemli değil. Film konusu iyiyse izlettirir. Mesela Addams ailesini ilk doksanlardaki filmlerini izledim ilk tabii. E, ondan sonra bu Wednesday ile beraber Furya olmadan önce dizisini izledim. Çok tatlı, çok güzel bir dizi.
Ben izleyemem galiba. Peki Charlie Chaplin filmlerini izleyebilir misin? Şu an dönüp izler misin?
Charlie Chaplin'leri çocukken nasılmış acaba diye bakmak için izlemiştim. Çocuk kafasıyla güzel izleniyor. Okul döneminde sonuçta film tarihinin başı yani. O yüzden izlemiştim. Film gözüyle okumayla bakınca izleniyor. Şimdi de tabii ki oturup otuz tane Charlie Chaplin arda arda izlemezsin. Ama kaliteli, eskiye dönük nostaljik bir şey izleyeyim desen, yani Yeşilçam izlemek gibi mesela, izleniyor bence.
Doğrudur. Johnny Depp Barnabas karakterini canlandırıyor. Eski bir vampir olmasına rağmen bin dokuz yüz yetmişlerin modern dünyasında kaybolmuş ve o dönemdeki toplumsal normlara, hatta modaya uyum sağlamakta zorlanan bir vampiri canlandırıyor. Filmin aslında başka bir özelliği var. Johnny Depp burada karakteri yaratırken, Barnabas Collins karakterini yaratırken Tim Burton'un ona sınırsız özgürlük verdiği, karakterde istediği her şeyi yapabildiğini öğrendik.
Yani karakterin daha da Johnny'nin ortaya koymuş olması beni şu anda çok mutlu etti. <laughs>
Evet, Johnny Depp'in bir katkısının olduğu belli bence de.
E, karakter yaratımında böyle dokunuşlarını da hissettiriyor.
Senin en sevdiğin, yani filmdeki en sevdiğin ikinci karaktere geçelim. Tabii ki bir numara her zaman Johnny'ydi.
Johnny. <laughs> İkinci karakterimiz Eva Green oynuyor efendim. Angelique karakterini oynuyor.
Angelique.
Ben Eva Green'e bayılırım. Bence dünyadaki en güzel kadınlardan biri kendisi.
Filmde Eva Green müthiş bir makyaj, hani güzelleştirilmiş çok belli. Ama bir yandan da hani yüz hatlarındaki doğallık belli.
Evet. Yani sıfır estetikle zaten güzelmiş. Makyajla efsane güzellikte olmuş.
Evet, kesinlikle çok güzel bir kadın. Filmde de bu zaten ön plana Konuluyor.
Çıkarılıyor. Bir cadıyı canlandırıyor efendim.
Filmimizin kötü karakteri Angelique.
Kötü mü? Şimdi kötü mü? <laughs> Burada tartışırız bence. <laughs> Eva Green bir cadıyı canlandırıyor. Kötü karakter. Johnny'yi vampire çeviren, hapsettiren, yetmişlere kadar bir tabutta bırakan.
iki yüz yıl.
Abartmayalım lütfen. yüz doksan yedi yıl replik. E, Angelique tarafından da söyleniyordur efendim. Bence izleyin. Şimdi kötü karakter dedik. Fakat birazcık böyle karakterlerle özdeşleştiğimiz zaman tabii ki tasvip etmiyorum yaptıklarını ama çok da yapılmayacak gibi gelmedi bana.
Şimdi bütün detayları anlatamayız burada. Filmin bir kötü karakteri varsa Eva Green. Ama kötü karakterler her zaman kötüdür değil. Yani kötü karakterler aynı zamanda çok sevilen karakterler de olduğu oluyor. Evet, biraz kötü karakterlerin, sevdiğin kötü karakterleri sayar mısın?
Bu film için Eva Green'i sevdim. Ondan sonra ben en sevdiğim kötülerdendir. Vizyon ve misyon sahibi harika bir kişilik. Joker. The Dark Knight serisinin Joker'ine bayılırım. Joker'i çok severim dediğim gibi. Marvel'dan sevdiğim kötüler var.
Marvel'da kötüler sevilmiyor aslında. Hep iyiler sevilmiyor mu yani?
Yani bu sevdiğim kötü dediğim de o kadar kötü değildi o yüzden.
Marvel'da çok aslında kötü karakterler üzerine değil, iyi karakterler seviliyor ama burada Marvel'dan söyleyebileceğimiz Thor ve Loki'nin kavgasında
Ha. Mesela Loki o kadar da kötü mü? Sanmıyorum. Bence sevilebilir.
doğru sevilebilir. Bir şey okumuştum bununla ilgili. Loki rolünde oynayan aslında ilk Thor rolünde oynamak için başvurmuş.
Tom Hiddleston. Ya seçmelere mi katılmış?
Evet.
İyi ki olmamış. Loki'ye bence yakışıyor.
Bence de olmamış. İyi ki. Thor da Thor be abi.
Thor da Thor'a çok yakışıyor, doğru. Başka bir insanı Thor olarak düşünemiyorum ben.
Kesinlikle.
Dizilerden çok sevdiğim bir kötü karakter daha var. Sherlock dizisi. Muhakkak izlenmesi gereken bir güzellikte bir dizi olduğunu düşünüyorum.
Zaten çok da kısa. Sezonlar üç bölüm değil mi? Mini dizinin de minisi.
Orada Moriarty karakteri harika bir karakter yaratımı bence.
Evet, ben o oyuncuyu da seviyorum. Evet.
Moriarty'nin çok sevdiğim bir repliği var. You should see me in a crown. Harika bir sahneydi. Harika bir replik. Billie Eilish böyle bir şarkı yapmış ve Moriarty'nin bu repliğinden alıyormuş şarkı hikayesini.
Bence de çok iyi bir replik bu arada.
Çok iyi replik, çok havalı bir sahne yani. Anlatırken şu an tüylerim diken diken oldu.
Billie Eilish ben seviyorum ya. Son şarkısını da dinleyin.
Tamam.
Filmin en sonunda Eva Green bütün cadılığını konuşturarak <laughs> salonun içinde kocaman portreler var. Collins ailesine ait olan ve Eva Green baktığı anda Collins ailesindeki bu portrelerin gözlerinden kanlar damlıyor.
Çok etkileyici sahneler bunlar.
Ben çok sevdim. Orada aklıma gelen bir şey oldu. Ya muhtemelen sosyal medyada çok gördüğüm bir söz olabilir. Dedim ki baktığın yere kan damlar. Sonra biz bunu araştırdık ve meğer bu bir şarkıymış.
<laughs> Müslüm Gürses'ten bir şarkı sözüymüş.
Evet.
Tim Burton'un böyle filmlerinin çok olduğunu söyledi Joy.
Yani o dönemde çok sık çıkıyordu filmleri.
Kalemine sağlık tekrar.
Çok güzel bir estetiği var. Yani seven muhakkak bir filmi sevdiyseniz diğerlerinin hepsini izlemelisiniz.
Başka filmlerinden bize ne söyleyebilirsin?
Sweeney Todd diye bir filmi var. Çok arada kalmış bir film çünkü konusundan dolayı yüksek yaş sınırı getirildi bu filme ve her platform yayınlayamıyor. O zaman iki bin onlarda tabii televizyon kanallarında yayınlanmak önemliydi. Orada yayınlanamadığı için ünlenemedi ama müthiş bir müzikal, izlemenizi tavsiye ederim.
Müzikal sevenler izlesin mutlaka.
Bir diğer harika bir film Charlie'nin Çikolata Fabrikası.
Ben de çok seviyorum. Lütfen izleyin.
Büyük küçük, genç yaşlı, kadın erkek ne olursa olsun izlenmesi gerekiyor. Ben çocukken çok sevdim. Hatta Johnny'yi ilk sevmeye başladığım filmlerdendir. Yani o yaşlarda izlemiştim Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı. Bu yaşımda yine izledim. Yine harika, yine harika. Mükemmel bir film. Çocuklarıma da izletirim yani.
Bence de, çünkü büyük bir hayal gücü var gerçekten. Filmi çekerken de.
Sanat akıyor. Duvarlardan sanat akıyor.
Kesinlikle büyük bir hayal gücü var.
Bunun bir insan beyninden çıktığına hayret ediyorsun. Konu zaten çok iyi. Oyunculuklar desen, çocuk oyuncuların oyunculukları bile şahane.
Evet.
Çok zevkli izlemesi, bir de çok eğleniyorum ben. Şarkıları söyleye söyleye izliyorum. Umpa lumpalar.
Çok güzel. O zaman bugünlük bu kadar diyelim mi? Dark Shadows'u hepinizin izlemesini tavsiye ederiz.
Tim Burton filmlerini, Johnny'nin filmlerini izlemelisiniz bence, bizce.
Why not?
Bitti.